Hakkı Akyüz Mutfak Eşyalarına hoş geldiniz. Bugün sezonun yepyeni ürünleriyle sizlerle birlikteyiz. Bugün elimizde Aryıldız'ın yepyeni seti, yeni tanıtmış olduğu teknoloji olan Neo-Ceramik modellerini inceleyeceğiz. Aryıldız'da artık sağlıklı P F F O A içermeyen seramik üretimine geçti. Hep birlikte yakından bakalım. Yepyeni logosuyla bizleri karşılamakta Aryıldız kendine özel has tabanıyla ve hafif bir krem kahve tonuyla bu tencereler bizleri karşılıyor. Şık bir tasarıma sahip olduğunu söyleyebilirim. Sağlıklı pişirme özelliği sayesinde de minimum yağda maksimum lezzetli yemekler yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde düz cam tasarımıyla buhar çıkışının da olduğu cam kapaklarıyla yemekler sağlayabiliriz. yedi parçadan oluşmakta. En küçük mini derinimiz var. Bir karnıyarık pilav tenceremiz burada mevcut. Bu karnıyarık tenceremizin kapağı aynı zamanda tavamızla da uyumlu. Bunu da belirtmek isterim. Sote, kaygana o tarz yemekler yaptığınızda da kapağı kullanabilirsiniz. Çelik sap olduğu için yanmaz, ısınmaz ve eliniz ocakta uzaktır. Görmüş olduğunuz gibi yeni yepyeni neoseramikler mağazamızda yerini almış bulunmakta. Sizleri yakından incelemek ve uygun elden taksit seçenekleriyle Hakkı Akyüz Mutfak Eşyaları mağazamıza bekliyoruz.